Giant Alex'in önceki bölümde bir kapsülün içinde uyanmıştık. Uyandığımız yerin ne olduğunu ve kimin yeri olduğunu bilmiyorduk. Ve bunu öğrenmek için aşağı indim. Yatağın üstünde duran kitabı aldım. Kitabın içinde buranın Deliler Hastanesi olduğunu söylüyordu. Ardından kapıyı açıp çıktığımda karşımda Steve'in denekleri vardı. Onlarla savaştım. Ardından diğer odaya, yanında sandık olduğunu gördüm. Sandığı açtım. İçinden bir adet kitap çıktı. Kitabın içinde Rus uyku deneyinin burada gerçekleştiğini söylüyordu. Galiba bizim öldürdüğümüz Steve'ler Rus uyku deneyi yüzünden saldırgan hale gelmişlerdi. Deliler Hastanesi'nin son odasına gittikten sonra içinde asa vardı. Asayı alıp çıktım. Ardından köye geldim. Köyün evinde bir tanesinde Fallen kolu olduğunu gördüm. Onu aldıktan sonra köyün kulesine çıkıp sandık olduğunu gördüm. Sandığın içinde de koordinat yazılı bir kitap. Koordinata gittiğimde bir kuleyle karşı karşıyaydım. Kule dediğim şey ise bir malikane. Malikanenin içinde tekrardan o Steve'ler, bir de Void'lar efsanesi vardı. Void'lar efsanesi gördüğünüz o gözleri pörtlemiş bir efsane. Ardından bir odaya girdim. Doktor Allen karşımıza duruyordu. Ardından şalteri çekip her yeri patlattıktan sonra Doktor Allen'in Fallen'i çevirip kırıp lava atmıştık. Ondan sonra video bitmişti. Şimdi bu bölümde neler olacak? Şimdiden bu efsane fantastik videoya hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce like atmayı, kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. iki bin abone olmamızda ramak kaldı. iki bin abonede yüz T L'lik bir çekiliş yapacağız. Çekilişe katılmak için açıklama kısmındaki Discord'umuza gelip like atıp abone olup yorum yapmanız yeterli. Abone olduğunuz gibi isminiz ekranda çıkıyor. Evet, şu an önceki bölümde buradaydık. Fakat envanterimiz silinmiş. Burada lav var. Kan. Kan. Kan var. Bir dakika. Bu böyle değildi. Bu böyle değildi. Burası patlamıştı. Burası da geri düzelmiş. Burası da geri düzelmiş. Nasıl eşya yapmam lazım benim. Benim e- acil eşya yapmam lazım. Dostlarım, burada önceki bölümde Doktor Allen'i yakıp öldürmüştük. Hatırlıyorum. Burayı da patlatmıştık hatta. Cidden anlamadım. Nasıl oldu lan bu? Hemen bu arada eşyalarımızı yapalım. Bu video efsane de like patlaması istiyorum. Doktor Allen hasmımızdan kurtulduk. Allen'i öldürdük. Artık Allen bizim ne kadar güçlü olduğumuzu anlar yani. Allen'i öldürdük oğlum. Daha ne yapalım yani? Allen dediğimiz Giant Alex'in yaratıcısı. Artık dünyada yok. Öldü. Kanlar bir yere gidiyor bu arada. Kanlar bir yere gidiyor. Kanlar bir yere gidiyor.
Birazcık taş toplamak istiyorum. Oh! Bu Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim peşimizden geliyor? Oh. Burası neresi lan? Az önce birisi çok garip yüzlü player. Player'dı o. Yüzü simsiyah birisi saldırdı bize. Buraya T P'lendik. Player'dı. Replay geldi bakın. Player'ın yüzü siyah hali. Oydu, yemin ederim oydu. Burası neresi lan? Bir yere T P'lendik. Allah çarpsın dostlarım, yorumları yazın. O kimdi? Player'a benziyordu. Üstü kanlıydı, yüzü siyahtı. Bize saldırdı. Hayır, biz nerede ol neredeyiz oğlum biz? Meşaleler var burada. Burada yolun devamı da var. Burada çok bir şey yok ya. Geri döneceğim. Çok garip bir mahzene geldik dostlarım. Çok garip bir mahzene geldik. Bu mahzen kimin ben bilmiyorum. Bir yer buldum. Bir yer buldum. Oho. Altın elma çıktı. Bir şey çıktı. Firebomb çıktı. Bunları al. Bunları al. Bunları al. Meşale de çıktı. Çok iyi. Çok iyi. Meşale de çıktı. Karanlıkta artık. Işığımız da var. Bunlar kim? Sallanıyorlar. Lan bunlar kim? İntihar etmişler. Tommy. Ellison. Dostlarım, serimize yeni isimler katıldı. Sandık. Kitap. Başımız sağ olsun. Yok edici makine arızalandı ve doktorlarımız öldü. Tekrar çalıştırıp dünyamızdaki dev yaratıkları yenebiliriz. Bunun için beş adet reaktör parçası lazım. Başımız sağ olsun diyor. Yok edici makine arızalandı diyor. Doktorlarımız öldü diyor. Bunlar doktor mu lan? Doktorlar intihar e- ölmüşler ve intihar etmişler. Başımız sağ olsun diyor, oradan anladım. Dünyamızdaki dev yaratıklar. Giant Alex'ten bahsediyor. Yenebiliriz. Yok edici makineyi düzeltmemiz için de beş adet reaktör parçası lazım diyor. Şimdi reaktör parça... Yok ya. Kasıtlı yapılmış bir şey oğlum. Reaktör parçası yazıyor. Evet. Bunlardan bize dört tane lazım. Bunlar intihar etmiş. Tommy bu. Ellison bu. Burada bir yer daha var. <gasps> Wilson. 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 Doktor Tommy. Yok edici makinenin sahibi. Bir dakika. Wilson dediği kişi bu mu? E, Tommy diyordu, bir dakika. Bu yok edici makinenin sahibi bu. Gel.
Son üç tanesini Nether dünyasında bulabilirsin. Bize bir şey attı do- Nether dünyası. Nether dünyasında diyor. Nether'a mı gideceğiz? Nether'a mı gideceğiz? Dostlarım, Nether'a mı gideceğiz lan? Bunun için bize çakıl lazım. Çakıl toplayalım buradan. Buralarda çakıl vardır. Var. Ya çık artık. Eşyam var mı benim? Vallahi benim eşyam var. Bir tane kürek yapacağım. Kürekle şunları kırıya falan yapacağım. Hani altın kürek. Gel. Ah çıktı çıktı çıktı. Demir lazım. Demir de var, demir de var. Aynen birazcık da taş kıralım. Buralarda var mıdır lan demir? Yok. Hemen bunları. Bunlar lazım. Bunlar bize çok lazım çünkü şu an. Dostlarım dediği gibi Nether dünyasına gitmemiz lazım. Ve bunlardan dört tane daha lazım. dört tane daha bulduğumuzda o yok edici makineyi çalıştırıp Giant Alex'in sonunu getirebileceğiz. Wilson da kayboldu bir anda. Ama Allen'i öldürdük. Allen'i öldürdük. O player Player bizi buraya ışınladı. Player bir şeylerin peşinde. Player bizden bir şey istiyor yani belli zaten. Bizden başka kimden yardım isteyebilir? Oğlum biz koskoca doktor Ello <laughs> Allen'i öldürmüş insanlarız. Tommy ile Ellison ölmüşler. Allah rahmet eylesin. Buradan birazcık taş kıracağım. Şuralarda taş vardır ya. Aynen taş var. Elmas kazma da verdi. Bize bunu da verdi. Obsidian da verdi. Rahat ya. Verdi bize bayağı. Yalnız envanterimin silinmesi kötü oldu. O Fallen kolu çok iyiydi ya. Şu an bir replay geldi. Önceki bölümde bizim kollarımız vardı. O player'ın vallahi Allah belasını versin. Nether dünyasına gitmemiz için demir lazım. Demirlerimizi erittik mi? Hemen. Yalnız bunları da... Tommy. Yok edici makine. O ne acaba? Çok merak ediyorum. Eğer ki bildiğiniz bir şey varsa yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Güzel. Lan! Kimdi o? Tommy'nin. Tommy'nin ruhu. Buydu. <laughs> Ruhlara girdik şimdi de. Oğlum Tommy'nin ruhu burada ne işi var? Tommy'nin ruhu burada ne işi var lan? Kask, kask, kask yapacağım. Nether'a gidiyorum. Hazır mıyız? Hazırız bence. Bence bayağı iyi hazırız. Lan! Yere düş. Yüzü kanadı. Tommy.
Yok edici makinenin sahibi Tommy. Ölmemiş miydi lan bu? Kafayı yiyeceğim dostlarım. Ağır kafayı yiyeceğim. Yemin ederim ağır kafayı yiyeceğim. Bu ne lan? Kayboldu. Ayak sesleri geliyor. Kay Tommy. Tommy. Talk to me. Konuş benimle. Yok edici makine nerede? Gülücük. Şerefsiz. Gülme gülme. Söyle nerede? Nerede söyle? Bize bakıyor. Şerefsiz kayboldu. Dostlarım, yemin ederim bizle oyun oynuyorlar. Yemin ederim bizle oyun oynuyorlar ya. Nether'a gidiyoruz. Nether'a gidiyoruz. Nether'a gidiyor. Nether'a gidiyoruz artık. Nether'a gidiyoruz. Blok koyma sesleri geliyor. Bak kafayı yiyeceğim. Bizle oyun oynuyorlar bildiğin ya. Seni kandıracaklar yazıyor. Seni kandıracaklar yazıyor. Bu tarafa doğru işaret yapıyor. Ha bu Nether'a gir diyor. Giriyorum. Giremiyorum. Lan giremiyorum. Giremiyorum. Lan giremiyorum. Şerefsiz. Lan. Kan, kanlı. Giremiyorum. Yukarı çıkacağım. Yukarı çıkacağım. Seni kullanacaklar yazıyor. Ayak izleri var. Ayak izleri var. Giant Alex burada. Ayak izleri var. Dostlarım. Tommy. Tommy orada. Doktor Tommy orada. Oğlum nereye geldik? Az önce replay geldi. Giant Alex bize vurdu an buraya T P'lendik. Kıramıyorum hiçbir yere. Hiçbir yeri kıramıyorum. Kıramıyorum hiçbir yeri. Dostlarım Doktor Tommy ölmedi mi? Karşımızda duruyor hala.